Ya Allah ya Bismillah. Bugün domalan toplamaya gideceğiz. Ben Ersin Keskin.
Selam ver xwarin duy.
Merdivenleri süzme burnu ne?
Erzakları toplayacağız.
Süzme.
Hoş. Bir tane de mast alalım mı?
Mast gibi çabuk yemişti. Gerçekten tuştun. İşte gölge kime ne?
İşte o yeleme girmedi de.
Ara Nuri, Adem Nuri, Ramazan.
Efendim?
Ara va kremi litrelga nayne?
Krem peynir.
Nara ev.
Sat hatiye ama.
Ya sat şunu biraz
Hakikaten bu şorbi.
Ama kaç bur. Yani
Erso.
Ne kalım?
İçecek
Tamam içecek. Na amca me içecek bu.
Ayranı götürne.
Baba ne ağrımış ne ki bak.
Ha.
Bana ver artık suyu çılgı böyle puanı çoluyor bu.
Ciddi ayranı bir suyu
Ramazan. Va Dardanel ton şuma 27 kaymayı ruvet ki ucusu.
Tamam iki tane ayrı.
Bırak bence de.
Suyu çoluk çiğ Ramazan.
Kilo 149 lira.
Ama adını bur adını. Ma adını bur.
Ramazan Kurt Market. Ere mi xurabe datını burun rasta. Emmi datını rasta vrata em şale burun da kusuyu cora ya.
Ama dikine rastacı yani. Ente do no piyanca da su.
Hale memiş bes ne tezza.
Rudunun zemdikin. Vallahi rasta diyor.
Bari dışarı çık.
Çatak'tayız. Selam aleyküm.
Suyun var mı?
Ama gelen gendir çadan te yo. Boş narim. Haydi haydi. Yüzük başına yiyorum burada. Bu Hıdır yaylasında bir şey yok.
Araç do kivan dor arbene ba Mehmet kino.
Siyar
Siyar ben. Tamam mı?
Çer top kır maşallah yo.
Amca ake bra mezek
Hale memik lapı kırını pey diye abi büni. Valla yüzük başına geldik. Yüzük başında da yok. Hanım memik dediyse haber ebe de ha. Bak, buralarda var mı yok mu? Var mı yok mu? Bakıyoruz. He.
Bamıraj ben ev cennete xalo. Giyex ke hey hey. Eri. Wala xalo vra min sağı. Wala. Şahitli ispatlı Mehmet amca herkesten önce gördü. Yani.
Na na, Hacı abi diyor.
Ya amca hacı ke ya amca hacı keriye xelki.
Ev zaten gitmedi.
Derece bxay hemen dedi.
Na, çekesin tahtayı bidi.
<laughs> Ez am terim arabe binim.
Yani Şahit bunlar ne?
Hale me. Hale Mehmet adam gördü. Bakalım kim yok. Amca torba keviş bük. Hale mer mer
Mugo yek ne dine?
Bak adam torbaya koymuş. Ha, benim torbada da var bir tane.
Yek ne dine çak çak kızmıştım.
Le yani. Hale Mehmet set kol ver. Evet, arabayı getirmeye gidiyorum. Burada da yok. 30-40 kilometre geldik. Maalesef burada domalan yok. Polatlı çiftlik tarafındayız. Şimdi yüzük başına gideceğiz. Bugün boşuz. Bugün istirahatteyiz. Biraz böyle hava alalım. Sabah inekleri Osman amcanın bahçesine koyduk. Orada otlanıyorlar. Biz de bugün tatil yapalım. Şimdi bu ağacın gölgesinde kim yiyecek, kim oturacak? Yüzük başındayız. Halim Memik kazan ataya çayla kuye. Halim Memik kazan ataya çay.
Mugo kal pas cami kalam dikin kum yana.
Ari ari. Temmedi. Düğü Halim Memik teri piya dü piya navdüni. Teker de taşa vurduk tekeri. Balon yaptı teker.
Arında teker arı.
Ora borçlar bendavan beğene.
Ortak çınırı.
Bardak.
Endiru be beylik va gomede ya.
Na na.
İşi ve halbuki.
Na na. Ver dün asıl dü yani bak yoğurt, pendir dü zehri dokucu mesela.
Kumyanlar da son olabilir.
Yani
Ama ayran içecek.
Ha bak. Bu ayranı ver. Halime.
Evet.
Ben gede dua aman mesu bu balık var.
He.
Yiyin diyorsun.
Ama dü baya
Ters söylüyorlar. Şiru bu balığı.
Halo dü balığı beyat te xwarin te mas ya şir ve xwarsa zehirlenmedik. Köye gidin dü nak yani.
Aro Kemal giya xwanda iste tenim bana.
Halime xwandi ver ne belli yani.
Kaçı poze kepçe vek birim bikero.
Ki xura bûrî çünkü têra dikî.
Susana mı?
Memi yaka bardak anıyor mu?
Na.
Aman ya bardağı be.
Çünkü bardak var o.
Apo temran işte.
Mara yazar teki.
Ha da na ke koy خلاص تو ayranı ve ama ke nay xalim em hayran tem ya تو فرازیات کان کم یانه خم بده.
Kemal mara yazar.
Ha kef cic ve kaka. Çenda? Vakka kalıydı nikari xwaraki ya.
Alo tadını ve difriya.
E vay hat vran naylonate.
Ewa şuva dimro.
Ewa tel bolat ya vetu.
Meral ora avet hat vradi.
Malı helal değil.
Serdar poşeta puçuk radyo va mra şey.
Mugo ne de? Yek difra derbas dun ben bir tane poşet bir kınadı lideri bir kulübü ben.
Resmen kıskanmıştın.
Ya poşet Amerika ka yemek ke pevani Amerika pevani.
Ailenin yüz karası halbuki. <laughs> Diyor sigara bile içmiyor.
Vallahi.
Kadar kötü bu ailenin yüz karası. Şamil oluyor yani. Ben enişte defa diyor.
İşte.
Ya kıskançlık kıskançlık.
Bu havale ver bir de. Gel ki cibeli.
Bu kıskançlığı.
Varsan atılmıyor.
Peki ter bir çıkar yönü.
Kaç camiye kalamadı ki neydi ver ne?
Evet Mehmet amca yani sen şimdi herhalde bir kiloya yakın topladın. Rakiplerine göre.
Hepsine restine var.
Bak burada arkadaşlar yani adam toplam.
Bak.
Vay maşallah.
<laughs> Restine varım restine.
Vay maşallah. Rakiplerine göre yani toplamışsın.
Hasan abi ekmekler bende bugün.
<laughs>
Ne? Dece tu bilmedi.
Ama bak. Hale Mehmet büyük gram bu ne kari bak to ercek şu toparlamış diyor. Çünkü vay la granı. He? Yani merik hatay top gel. La çiyo banyera vayti.
Vay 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 vay.
Ağlar ala ne sakum yani. Kuderi. Vah. Vah. Bu tuzak.
İşte darak
Tuzak olma imkanı var mı Halim abi?
Na na na.
He?
Gerçek gerçek. Bak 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 bak. Bak, vay vay vay. Tamam tamam.
Amca Hacı. Bu amca Hacı ver bir koli biraz. Bulacağını buldu.
Ha şunu ya.
Heh, yine bulacağını buldu.
Şunu jî tahmina gidiyor şunu ya.
Her derrakin
Kaldırmış ki o.
Mumine Erol Taş'ı bu sezercik. Dede kam dışını
Uçum birikmiştir o.
Yani Mete hadi. Her haydi. Video ama işte.
1, 2, 3.
Hadi.
Herkese.
Kav
Kim yapar valla.
Haydi haydi. Ama dışını ha. Daha teda
Neli neli.
Sen derek.
Ya gide de derek.
Yine xwali gibi serme.
Tamam sekiniyor.
Vallahi
Bek Ersin bek. Ersin bek şey.
Ah kapucu de. Ah. Vallahi. Le? Yani böyle olmaz ki Mehmet amca, niye kandırıyorsun beni ya? He. O mamu jondra? <laughs> Yok yok. Yani 5 tane 3 tane kimyanla olmuyor. Vallahi inekler tıraş etmişler ya. Ha. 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 Hay be. Ne çıkıran ero. İyi xorna, iyi xorna. Hay maşallah, hay maşallah. Ha. Hadi. Oo. İyi xwarna, iyi xwarna. Ama daha var az biraz daha. Eve geldik. Az bir şey domalan bulduk işte. Küçük küçük. Fazla domalan yoktu. Ben de dedim ben jügilemi verdim artık. Beni çağırmayın dedim Mehmet amca onlara. Yok çünkü yani zorla da bulunmuyor. Yani evdeki işleri tamamlayalım. Ya hoş. Ha. Hadi hadi.
Evet, bugün hava aşırı derecede rüzgarlı. Hava bulutlu inşallah. Bugün yağmur ihtimali %85. İnşallah yağacak. Biz de dört gözle balkonda yağmuru bekliyor olacağız. Yani ben burada izleyeceğim. Çünkü bugün dışarıda çekim yapmak biraz imkansıza benziyor. Soğuk, yani rüzgarlı, ses kalitesi çok düzensiz olur. O yüzden inşallah çektiğim kadarıyla çekeceğim size. Yağmur inşallah yağdıktan sonra da çekime devam edeceğim. Yağmur yavaştan yavaştan yağmaya başladı. İnşallah bereketli. Rabbim afetlerden korusun. Şu an baya sert yağıyor yağmur. Hatta dolu gibi gösteriyor ama. Evet, dolu yağıyor. Rabbim afetlerden korusun inşallah.
Çok şükür rahmet başladı. Kamerayı bir temizleyelim. Bu sesleri özlemişiz vallahi ya. İnşallah güzel yağar ya Rabbim. Etrafımızda bol yağıyor. İnşallah buraya da bol yağar. Yağmur şimdilik yağmadı. Bir 10 dakika ya da 5 dakika falan yağdı. Ondan sonra durdu. Hava durumu şu an stabil diyelim. Şimdi çadırı, bizim çadır herhalde yırtılmıştı. İneklerin yırttığı yer. Oraya bir bakmaya gideyim. Kemal amca çadır uçabilir dedi. Oraya bakmaya gideceğim. Bizim buralar bembeyaz oldu. Çiçekler hepsi döküldü. Bayağı bir döküldü yani. Çadır gitmiş. Bayağı hasar almış. Rüzgar çok sert çünkü bir yeri kıracağı, uçuracağı kesindi. Bakın buraları hepsini yırtmış. Sabah ne kadar da taş koydum. Ondan sonra bağladım iple falan, olmamış. Rüzgar durana kadar çadırı yapamayız. Çünkü çadırı kaldırdığımız an bizi de uçurur. Çadırı da uçurur. Belli kendine iyi bir sığınak bulmuş. Hava biraz duruldu gibi zaten. Rüzgar ancak durduğu zaman şey yapabiliriz. Çadırı yapabiliriz. Yoksa şu an mümkünatı yok. Rüzgar olduğu için kaldırdığımız an ya yırtılır ya da bizim gücümüz yetmez onu kaldırmaya. Yağmur büyük ihtimal etraflara çok yağdı. Öyle tahmin ediyorum. Bizim burada çok hafif yağıp geçti. Buna da şükür elhamdülillah diyelim.
Güzel yağmur yağıyor. Başladı yağmur çok şükür. Rabbim rahmetini veriyor. Biz aciz kullara yine de veriyor çok şükür elhamdülillah. Rabbim inşallah bol bol rahmet yağdırır. Şimşekler atıyor. Güzel yağmur yağıyor. Nisan'da olduğumuz belli oluyor. Çok şükür ya Rabbim. Yüzlerimizi güldürdün ya Rabbim. Yani şunu da söylemeden geçmeyeyim. Rabbim bu rahmetleri veriyor arkadaşlar. Adam bahçesini ilaçlamış. Yani bizim köyde olsun, başka köyde olsun. Bahçesini ilaçlamış. Holderi yapmış, ot ilacını yapmış. Bahçeyi kuruması için, otların kuruması için. Yani ben olayım, başkası olayım olsun. Hayvan çağır, o hayvan gelsin orada otlansın. İlaçtan daha güzeldir. Rabbimin verdiği bu bereketi niye zayi ediyorsunuz? Niye zarar veriyorsunuz? Anızları yakıyoruz. Yani otları ilaçlıyoruz kuruması için. Yani Rabbimin verdiği bütün nimetlere zarar veriyoruz. Yine de Rabbim biz aciz kullara acıyıp bu yağmuru veriyor. Şu yeşilliği niye kurutuyoruz? Baksanıza, insan yeşilliğe bakınca nefes alıyor yani. Vallahi öyle. Maşallah, subhanallah. Yağmur bir yarım saate kadar yağdı. Yaylaya geldim. İnşallah çadırı yapmaya çalışacağım. Yarım saat yağdı. Beklentilerimizin altında yağdı. Tabii buna da şükür. Bayağı şiddetli bir yağmur, bir de rüzgar vardı. Buna da elhamdülillah. Veren Rabbimize şükürler olsun. Çadırı düzeltme şey nasıl yapacağım ben de anlamadım yani. Şu an rüzgar var. Kaldırsak bir türlü, kaldırmazsak bir türlü. Belli dakika başı yer değiştiriyor. İnekleri yarın buraya salmak lazım bence. Ömer amcanın ustaları gelmiş. Ben bir bakayım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Ona göre Yılmaz'la çadırımızı yapalım yavaş yavaş. Evet.
Allah. Ömer amcanın ustaları ne iş yapıyor? Selam aleyküm. Çişi dikkan.
Selam, gel. Ola Cenevre, nakal Cenevre seçtin.
<laughs>
Emul Afganistan'ı ne? La Kabil'e ne?
Tabii. Vallahi rında şükür. Bra çayırın germir o.
Kaç işki?
Vallahi rında şükür. Bu gece bizim komşu. Bir perri burucu. Abi ben ne şey ki ro. Aa, ro. Bir ben ne şey ki baveri. Je tu seri le şey bavra ver ilmez ro. Ro ben amca feda ve tu navero. Aa, vi seri je le şey ke. Avra. Belki şey na kever ki bine lexe. Ba kever ki lexe kever ki. Apo asta naşevti. Ba kever ki bine lexiu. Ba asta kad şevti. Fırtına vallahi yaptı yapacağını. Yağmur sanki bir daha geliyor. Ha, deci tövre apo inmez bapo ora buri tu jivra kaç ke ora bayım sefra. Verken ne to hada kaç. İnmez tu bura bapo de. Tu ja koşa xwadın ay bin orada inmez. Vay vay ha ev ney bamık. Aa onda apo da iro. Ha. Ha, ake okuba mapo akine veriser. He?
Lake.
He.
Afert görü. Afayı abatara zıradık diyor.
Ora em viya bavin ser em ki ya viya jibinin. Bir tu seriyane mira bine. Ya dırya ya her yek derki da çuyi. Erde sak kevrab serdi. İlmez dreş kir ber ora paleti. Her andık ben nabine. Hever muraya na piya bu meyce imkan kişimi. Em ki viyana kaç gün ya. Her ben nabi. Gerçi em motor el kişinin ne uyo. Ben ne? Az ben mura. Mura mura.
Ama
Meyl anaş kaç kırsa pexe tamam.
Ebra kredi ben.
Apo peva gire de bayılmaz bini hem paleti ortalamış ki hem öyle gibi peva gire de önge bankari zor bidi. Me kevir cavetin serse.
Bir nevi kapattık şu tırmığı da. Oraya bir yanaştıralım. Kepçeyle götüreceğim onu. Yoksa zaman alacak. Haydi bismillah, kepçeyle tırmığı oraya götüreyim. Yanaştıralım tırmığı. İpleri bağlayalım. Uçmasın diye. Yine eski tırmığını aldık. Şimdi onu yanaştıracağız. Buna bağlayacağız. Şuraya dayayacağız onu. Aile işi tamam. Sıra ineklerde sağım. Bugün inekleri bırakmadık. İnekler bugün full içeride yattı. Bu da bizim fıstık artık yemini yiyor. Bulutlar arkadan siyahlamaya başladı, kararmaya başladı. Öyle diyelim. İnşallah güzel yağmur tekrar gelir. Bekliyoruz. Rabbim büyük. Evet, köpekleri de hallettik buradakini. Hava bayağı kararmaya başladı. İnşallah saat 10, 9 ile 10 arası güzel yağmur gösteriyor hava tahminleri. İnşallah Rabbim bereketli, hayırlı yağmurlar versin. Afetlerden bizi korusun. Bu videoda buraya kadardı. Umarım beğenip paylaşırsınız. Yorum yapmayı unutmazsınız. Şimdiden herkese iyi seyirler. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.